Ya net lan.
Diğer sezon iPad alıyorum ya. Kesin.
Hı hı, aldın şu an geldin.
Şu an aldım.
<laughs> Şu an iPad'le oynuyorsun kanka, nasıl, güzel mi?
Şu an aldım geldim. Ben iPad'le geldim. Vallahi çok iyi lan.
Aynen amına koyayım. Ne yapacaksın kanka?
Diğer sezon iPad'i çekiyorum.
Ne satıyorsun?
Direkt Fatih'im.
Babanın arsalarını falan mı satıyorsun, alıyorsun?
Direkt Fatih'im amına.
Hı hı.
İnanmıyor ama göreceğim.
Almayın.
Arka şeylere adam indi.
Altta geliyor.
La oğlum. La bir. La vur şu adamı ya.
Ne?
Niye o kadar ayrı oynadınız ki abi?
Emre sen niye aşağıdasın ki ama?
Furkan, Batuhan sağda adam var. Batuhan sağında adam var.
Geliyor. İçeriye girdi.
Merdivende Batuhan şu an. Geliyor. Duvar. Batuhan aşağıda. Geliyor, üste çıktı.
Kit var mı Batuhan?
Furkan Batuhan'ın orada. Biri daha var Furkan.
Geliyor.
Geliyor. Diğer taraf Furkan.
Kit basıyorum.
Tam altındaki kat. Batuhan geliyor. Batuhan bir daha geliyor. Sağdan Batuhan. Aynen. Sağdaki iki katlı da vardı Furkan adam. Aynen bak.
Gel o tarafa da oynayalım.
Alttan oynayın kanka.
Oğlum o gerizekalı ne yapıyor orada?
<laughs> Loser orospu çocuğu. Burada mı?
Yok sol. Soldaki iki kat ha. Orada.
Okey.
Arka hangarlarda da var adam.
Bot değil miydi o?
Yok. Bilmiyorum, olabilir. Bot taklidi yapıyor da olabilir.
Bot değil ha. Bot taklidi yapıyor.
Önünüzdekini vurmaya çalış. O tek kişiydi ha. Soldan ses var.
Sıfır ses.
Sol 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 sol.
Yok abi solda ses.
Gökhan mıydı? Şey miydi? Batuhan mıydı?
Oydu muhtemelen de bu pusuyor olabilir burada.
Furkan sağdaki iki katlıya bak.
Yok kanka yok. Temiz burası.
Diğer iki katlı. Diğer ha. Furkan sağda bak, sağ. Bak sağda abi, sağ diyorum işte.
Arka.
Heh, orası. Tek katlı da. Oynarsın oraya Furkan. İki kişi birden basın.
Gel gel. Bomba geldi.
Bomba attı. Üç katlı da. Sağdan gösteriyor, lin yapıyor.
Gördüm.
Vur. Tamam, yedi yedi.
Vurdu bayağı.
Bas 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 Furkan bas. Can bastırma ona.
Sola atladı galiba.
Yukarıda. Arkadan kaçıyor.
Adamı var. İleride bir kişi daha var. Üste çıktı. Bomban var mı Batuhan? Üst katta.
İki. Furkan bas. Furkan aşağı atla. Atla. Çok güzel. Sağda adam var.
Cam basalım.
Sağdakilerini de vurun, bomba çekin. Bas bas onları direkt bas kanka.
Bot bot.
Tamam.
Bitir onu Batuhan, bizimkine yaklaş. Furkan C tarafından bak. Bu da değil. O iki katlı da olabilir. Ya hangar iç. Bak aşağıda Furkan.
Gördüm. İki kişiler galiba.
Bas ona bot ya. Üst kata çıktı. Tam önünde.
Enemies ahead!
Sağda solda bir yerde. Ya sağda ya solda.
I'm going in.
En üstte galiba.
Furkan şeyin önünde bir tane adam var. Onu bitir Furkan, şeye dön.
Atladı.
Batuhan'a dön. Batuhan işaret atsana. Solda Furkan, sol. Sol. Heh, o taşlar var ya sağda. Şu taşlar var ya.
Enemies ahead!
Taşların arkası. Aynen.
Okey.
Oranın üzerine atlasana Furkan.
Soldan oynadım.
Çok iyi.
Bir daha var.
Şeyde o, bit, oyun, bitirdiğin, vurduğunu bitirmeye git. Onun devamı nerede bilmiyorum. C'de bitirdiğini, vurduğunu bitirmeye git Furkan.
Aşağıya atladı da nereye kayboldu amına koyayım? Şuradan kuyuya mı atladı acaba?
Sanmıyorum. C'de bir yerdedir. Nerede vurdun ki onu?
Kanka çatıda vurdum, aşağıya düştü direkt. Bak şuraya düştü.
Düşman görüldü.
Şuraya düştü. C'ye mi girdi acaba yine?
Sağda Furkan içeride. Tamam, bomba çek.
Var mı bomba Batuhan?
Gittim ben de.
Dur şurada var.